Sizin efsane rüyalarınızda benim kanalımdayız. Ay şöyle yazmış Gigi Giller Y B Y B. Rüyamda şelale ve çocuklar o şelalenin üstünde aşağı doğru atlıyordu demiş. Şelale doğadan geliyor. Yani doğanın yağmurlarla oluşan dereler, ırmaklar, şelaleler oluşuyor ya. O kadar güzel bir rüya ki düzeninizle alakalı sıkıntınız neyse, tartışıyorsanız, işinizde haksızlığa uğruyorsanız ya da birileri sizin hakkınızı yiyorsa size ait hakları güzel bir şekilde alacaksınız. Ama sizin de dilinizle alakalı sorunlarınız var. Bu dilinizi çözmeniz lazım ve uzun süredir çocuk beklentiniz ya çocuklarla alakalı bir sıkıntınız varsa onların da toparlanacağı gözüküyor. Gonca Zeybek, rüyamda zenci bir kız çocuğunun çok kustuğunu gördüm. Evliyim, 90'ı. Bu siz çocuk sahibi olacaksınız ve gerçekten de bu çocuğunuzla alakalı noktalarda güzel bir aydınlanma, güzel bir noktaya erişmeniz söz konusu olacak. Bununla ilgili endişe etmenizi istemiyorum. Nargis, rüyamda çok fazla yılan görüyorum ve küçük ama beni vuramıyor. Bir de en çok rüyamda pasta yiyorum, tatlı yiyorum. Nargis, rüyada pasta işinizde haksızlık, parasal evrede, ailenizde sorunları gösterir ve bu hafta çok büyük ya da rüyayı gördüğünüzden beri sorunlar yaşıyor olabilirsiniz ve bu sorunlar yılan görüyoruz. Parayla alakalı sorunlarda canınız yanabilir ve haksızlığa uğrayabilirsiniz. Tuğba Çakır, ablacığım annemle bir evdeyim, evi temizleyecektik. Ev tozlanmıştı, sonra balkona çıktım. Karşımda denizi gördüm, hava güneşliydi ve karşı balkonda sarışın bir kadın vardı, gülümseyerek bana merhaba dedi. Ev temizlemek baba soyunuzla alakalı haklarınızı almayı gösterir ama biraz anneniz ya da sizde bir cazgırlık olduğunda hakları almadan ölürüm de bırakmam demeyi gösterir. Temizlik aslında haklarınızla alakalı noktadır. O yüzden çok güzel oluşumluluklar var. Güneş görmek, hava zaten şu an güneş mevsimdeyiz ve güneş sizin istediğiniz erkek çocuk ya da erkek kardeşinizle alakalı çok büyük bir aydınlanma. Balkonda sarışın bir insanın gülümsemesi renktir. Sarışın insanların size nazarı geliyor. Lütfen sarışın her insan gördüğünüz gözleri renkli olacak mutlaka. Kendinize dua okuyun ve bu dua size çok büyük. Nilüfer'de muz bahçesi ve muzlar, her yer muz olmuştu. Babamın bahçesindeydim. Sizin ve gökten buğday yağdığını görmüştü Nilüfer'de. Oo, bize de yağsa. Sizi bolluk ve bereket çok büyük. Allah'tan ne istiyorsanız para, aşk, koca, huzur, mutluluk, zenginlik, yalı, daire. Rabbim size bu gördüğünüz rüyanın en büyük oluşumunu verecek ve hiç endişe etmenizi istemiyorum. Çok güzel aydınlanmalar var, merak. Efsane rüyalarınızı efsane şekilde yordum. Canlar, kanlar, her şeyler bizde kalın, takip edin, sevgide kalın, hoşça kalın.